Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizlere her türlü nimetlerini, rızıklarını ihsan eden, bizleri yoktan yaratan, varlığından haberdar eden Cenab-ı Hakk'a hamdü sena, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun âl ve ashabına salat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, Kuran'ınMü'minlereÇağrısı adıyla bugün Ali İmran suresinin yüz ikinci ayet-i kerimesiyle huzurlarınızdayım. Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine âmenüttekullâhe hakka tugâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entum müslimûn. Sadakallahu azim. Ey iman edenler! Allah'tan ona yaraşır şekilde korkun, sakının ve ancak Müslümanlar olarak can verin. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak burada ayet-i kerimede Allah'a ve onun ölçülerine göre yaşayın, Allah'a rağmen yaşamaya kalkmayın, hakkıyla Allah'tan sakının, hakkıyla mümin olun, takvanın ve iman hakkını verin buyuruyor. Allah'tan korkmak veya Allah'tan sakınmak olarak tercüme edilen takva kelimesinin birçok anlamı var. Kur'an-ı Kerim'de en çok kullanılan kavramlardan, e, geçen kavramlardan bir tanesi takva, müttaki e, kelimesi çok önemli bir kavram. Takvayı bir tercüme olarak Allah'a karşı sorumluluğunun bilincinde olmak olarak da tercüme edilmiştir. Ve her zaman, her şartta Cenab-ı Hakk'a içtenlikle inanmak, onu sevmek, ona adanmak, onun nimetlerine şükretmek, onu çokça anmak, onu unutmamak ve onun ölçüleri doğrultusunda yaşamak şeklinde de ifade edebiliriz.
Nitekim bir sonraki ayet-i kerimede وَاَعْتَسِمُوا بِاللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Hepiniz Allah'ın ipi Kur'an'a sımsıkı sarılın, parçalanıp bölünmeyin buyurularak Allah'tan sakınmanın nasıllığı açıklanmıştır. Kur'an-ı Kerim hakkıyla kitabı okuma, hakkıyla cihad etme, hakkıyla sakınma ve hakkıyla mümin olmaktan bahseder. Demek ki kitabın ayetlerini biz layığıyla okuyarak onun gereklerini yerine getirmek için tüm çabalarımızı ve gayretlerimizi sarf ederek gerçek müminlerden, gerçek takva sahiplerinden olmaya çalışacağız. Takva, ahiret için yapılması gereken azıkların en hayırlısıdır. O vesileyle Müslümanca ölebilmek için Müslümanca yaşamak gerekir. Zira insan nasıl yaşarsa öyle ölür. Mümin olarak ölebilmemiz için Müslümanca yaşamamız şarttır. Müslümanca yaşamayanların mümin olarak can vermeleri muhaldir. Rabbim muhafaza eylesin. Rabbim bizleri de hüsnü hatimelerle bu dünyadan ayrılmayı nasip etsin. Nasıl ki giydiğimiz elbiselerimiz bizleri soğuktan, sıcaktan, dışarıdan gelebilecek tehlikelerden vücudumuzu koruyorsa, takva elbisesi de bizi Allah'ın gazabından ve azabından koruyan kalkanımız ve miğferimizdir. Çünkü takva cehennem ateşine karşı bizi koruyan yanmaz elbisemizdir. O vesileyle takva gönüllerde yer eden, söylem ve eylem dünyasında kendini gösteren bir ruhtur. Takva müminler olarak bizi biz yapan temel dinamiktir. Takva, marifetullah bilinciyle Cenab-ı Hakk'a karşı bizim sorumluluklarımızı yerine getirme pratiğidir. O vesileyle takva sahibi diyor Beyazıt Bistami Hazretleri, takva sahibi konuştuğu zaman Allah için konuşan, amel ettiği zaman Allah için yapandır diyor. Takva sahipleri için yine Übey bin Kâb radıyallahu anh buyuruyor ki, takva dikenli yolda yürümektir. Dikenli yolda çıplak ayakla yürürken dikkatli olunduğu gibi günahın küçüğünden büyüğüne bakmadan onlardan sakınmandır. Zira büyük kum tepeleri küçük çakıl taşlarından oluşur diyor. O vesileyle Kur'an-ı Kerim Fatiha suresinden sonra Bakara suresinde öyle başlıyor.
Elif, Lam, Mim, Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh huden lil muttaqîn. Bize müttakileri tanıtıyor. Onlardan olalım. Kendimizi onlarla test edelim diye. Kur'an'a göre müttakilerin rehberi Kur'an'dır. Onlar gaybe inanırlar. اَلَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Onlar gözleriyle görmedikleri halde Allah'a inanırlar. Onun katından gelen her şeyi e, kabul ederler, inanırlar ve ve yuqîmûne salâh, namazı da gereği gibi kılarlar. Ve mimmâ razaknâhum yunfikûn, ve kendilerine verilen bütün nimetlerden, rızıklardan Allah yolunda harcarlar, infak ederler. Ahirete yakinen inanan ve kendilerini ahirete hazırlayan ahiret adamlarıdır onlar, takva sahipleri. Onun için değerli kardeşlerim, hayat kitabımız Kur'an pek çok ayet-i kerimesinde bizlere bu takva sahiplerini tanıtıyor. Onların temel özelliklerini açıklıyor. Onların kazanacakları dünya ve ahiret kazanımlarını dikkatlerimize sunuyor ve o şekilde onlar gibi olalım. O ölçülerle biz kendi kulluğumuzu test edelim ve o şekilde davranalım, o şekilde yaşayalım diye. O vesileyle e, Kur'an-ı Kerim'deki Bakara yüz yetmiş yedinci ayete e, dikkatlerinizi çekmek isterim. O ayet-i kerimeyi mutlaka mealini ve tefsirini okumanızı tavsiye ederim. O vesileyle e, Kur'an-ı Kerim'de takva sahiplerinin özelliklerinden Cenab-ı Hak bahsederken onların namazı gereği gibi kılları, kılmaları, amentü esaslarını iman etmeleri, bollukta ve darlıkta ihtiyaç sahiplerine infak etmeleri, ahde vefa göstermeleri, günahlardan sakınmaları, kötülük ve günahta ısrar etmemeleri, tevbe ve istiğfar etmeleri, öfkelerini yutmaları ve insanların kusurlarını bağışlamaları gibi pek çok özelliklerinden bahsedilir. Onun için akıbet, yani bizim hüsnü akıbetimiz dünya ve ahirette güzel sonuca, sonuca varabilmektir. Güzel sonuçta müttakilerindir diyor Cenab-ı Hak. Ve akıbetu lit takva. O vesileyle Allah müttakilerle beraberdir. Müttakiler Allah'ın en seçkin kulları olarak Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu gibi birçok ayet-i kerimede Duhan suresinde, Ali İmran suresinde, Talak suresinde, Enfal suresinde takva sahiplerini Cenab-ı Hak bizlere tanıtıyor. Müttakiler buyuruyor Cenab-ı Hak, hakikaten güvenilir bir makamdadırlar ve Cennetteki mükafatları, cennetteki yerleri ve onların mekanlarını Cenab-ı Hak bizlere en güzel bir şekilde bu ayet-i kerimelerde tanıtıyor. Değerli kardeşlerim, bu sohbetimin sonunda yine sizlere e, güzel bir kitabımızı tanıtmak istiyorum. Madem ki Kur'an ayı Ramazan ayındayız, madem ki Kur'an'la hemhal olmamız gerekiyor, o vesileyle Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından beş cilt olarak çıkarılan Kur'an Yolu e, Türkçe meal ve tefsirini sizlerle paylaşmak istiyorum. Beş cilt olarak çıkarılan ve heyet tarafından, komisyon tarafından hazırlanan bu tefsiri her evde, her kütüphanede olmasını tavsiye ediyorum. O vesileyle Cenab-ı Hak inşallah güzel okumalar, iyi okumalar e, diyor ve inşallah bunlardan müstefid olmayı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor diyor. Cenab-ı Hak bizleri müttakilerden eylesin, takva sahiplerinden eylesin ve kendisine karşı sorumluluğunun bilincinde olan müttaki kullarının arasına bizleri idhal eylesin. Allah'a emanet olun.